Bugün sizlerle birlikte abimle saklambaç bölüm bir çekeceğiz.
Arkadaşlar benim hayır hayır onunki daha bir.
Bölüm beş.
Arkadaşlar benim de sezon dört bölüm bir. He, bu sefer Yiğit'le aynı anda video çekmeye karar verdik. O Firecoy kanalına yükleyecek, ben kendi kanalıma. Bu arada Firecoy kanalına ulaşmak istiyorsanız şöyle yazın. Fire Q O Y. Videomuza devam ediyoruz. Bu arada saksı düştü rüzgardan. İstanbul'a geri geldim ben de. Şimdi videomuza başlayıp taş kağıt makas yapıp geliyoruz. Arkadaşlar Yiğit eve çıktı. Yiğit hadi yum.
Tamam.
Arkadaşlar benim gözümden göreceksiniz siz. İstediğin yere yumabilirsin. Arkadaşlar şu anda mahallede buraya doğru geldik. Buraya geldim. Burası bizim evinle Eray'ların evin arası. Şu anda Eslem burada. Eslem ne yapıyorsun orada? Eslem ebelenebilir. Git git git. Arkadaşlar Eslem asla benim yerimi belli ediyordu. Burası da çok korkunç baksanıza. Neyse. İlk Eslem ebelendi. Ben koştum koş koş koş. Koş koş.
Abi evet.
Ya Eslem ya.
Abimi de gördüm bu arada.
Arkadaşlar Eslem yüzünden ebelendim. Eslem çık oynuyoruz. Şaka.
Ya.
<laughs> Tamam sıra bende.
Eslem de Eslem.
Hayır, Eslem ilk yaptı. Arkadaşlar ben süper ben yumuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam solum saklanmaya ebedir. Şimdi onları bulmaya giderim. Koş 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 koş. Hayır. Eslem'i gördüm. Eslem'i ben görmemiştim ama kendini belli etti.
Yes.
Eslem sıra sende yum.
Hayır buraya kalmıştı.
Hayır ben buraya saydım. Yum bakalım hadi.
Eslem yumuyor.
Yum hadi bir kendimiz. Koşuyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar Eslem kesin orada. Şu anda bizi görmedi. Ben buradayım. Yiğit nerede bilmiyorum. Kedi pis pis pis. Yiğit orada koşuyor. Her an yakalanabilir. Ben de koşuyorum. Koş koş koş.
Arkadaşlar. Bu sefer ben yenerdim, sıra sende.
O da ebelendi. Yani.
E sen kendini çekmiyorsun.
Koş. Arkadaşlar bu sefer hiç uzağa gitmeyeceğim. Buradayım. Duruyorum. Hadi bakalım. Yiğit orada. Yiğit gidiyor. Git Yiğit. Git git.
Abi
Ya hayır ya. Neden koştum ki? Ben gitti sandım. Bu sefer ben ebe olacağım.
Hepsini de gördüm arkadaşlar.
Eslem yine yenildi.
Evet. Ya.
Yine yenildi Eslem. Şimdi ben gidiyorum.
Abim ebe.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam solu saklanmayan ebedir. Her yerde olabilirler. Aha orada birini gördüm. Yiğit! Sobe. Ayağını gördüm oradan. Siz göremediyseniz şuradan baktım. Siz göremiyorsunuz oradan.
Aynen.
Yansıma oluyor. Şimdi sıra Eslem'de. Eslem burada zaten.
Esme.
Eslem klasik hep oraya gidiyor zaten. Sobe.
Tamam artık.
Yine sobelendi. Yap bakalım.
Bitsin artık. Kaç dakika yapıyorsun?
beş dakika.
Yeter.
Devam. Ama devam ediyor.
Devam. Bu sefer merdivenden çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu sefer merdivendeyim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Yok. Şu anda ben güvende hissediyorum kendimi. Buraya gelmezse mutlu olurum. Bakacağız bakacağız bakacağız.
Tamam diğerini bul, diğerini bul. Boş ver.
Hadi ya, yalan söyleme şimdi.
Ne fark eder zaten
Bana ne ya, yenilmeyecek. Ben yenilmedim. Ben ebeledim bu tur.
Bakıyor.
Eslem.
Geldim yine.
Yiğit ebelendi.
Evet.
Ve sırada yine Yiğit var. Yenildin lan, ne saçmalıyorsun sen Esnaf. Neyse hadi gidelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Arkadaşlar merdiven altına girdim arkadaşlar. Yusuf. Arkadaşlar ya.
Oğlum dediyse oradadır.
Ya babaanne ya. Şu anda.
Neyse gittim. Esnaf gördüm.
Bilerek olmadı.
Esnaf.
Eslem yenildi. Yine yenildi. Yine ben ebeyim. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar benim kardeşimin adı Bulut. O da benim kuzenim Yusuf. Yiğit'i bulamıyorum. Elbet çıkacaksınız. Eslem yine buradadır kesin. Arkadaşlar.
Sıçtın, nasıl sıçtın oğlum ya öyle?
Oo ya.
Ulan doldurdun lan. Doldurdun, doldurdun, doldurdun.
Neredeler lan?
Bağırsakları benzettim.
Ben onların nerede olduğunu çok biliyorum. Tabii. <laughs> Yiğit ebelendi. Babaanne halın düştü. Ben nasıl alayım o kadar ağır halıyı?
Nerede? Koydun mu?
Yo, rüzgardan uçtu. Eslem'i de gördüm arkadaşlar. Sabe.
Diyorum sana ya.
Şimdi saklambaçın son turunda Eslem yumacak.
Esnaf yok.
Yavaşım yavaş. Yavaş. Ya yavaş diyorum duymuyor. Arkadaşlar arabanın arkasına yaslandım. Ben de Yiğit'in yanına gittim bu arada. Şu anda Eslem orada. Göremiyorsunuz. Nasıl yani göremiyorsunuz? Şimdi biraz bu tarafa geçeyim. Benim adım ne? Buğra, evet evet dedim.
Telefon çalmadı.
Ve arkadaşlar şimdilik Saklambaç sezon dördün birinci bölümü bitti.
Bu kadar.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.